Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türk Turan Dünyamız. Hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, mini günlerim. Esen bolsun, esen hu, esen bolsun. Hepinize saygılarımı sunarım. Bugün yine ulu büyüklerimizden birisini anacağız. Yani Türk Turan'a hizmet edenler. Arkadaşlar dedim ya, boynumuzun borcudur. Boynumuzun borcudur bu. Bu yap, bunu yapmazsak olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz arkadaşlar bu. Olmazımızdır. Çünkü bu insanlar, bu insanlar dedim ya on dokuzuncu yüzyılda çok büyük hizmetler yapmışlardır. Türklüğü ayağa kaldırmışlardır. Türklüğü. Kaybolan Türklüğü, kaybolan Türklüğü ayağa kaldırmışlardır. Ne demiştik? Ne demiştik? Ne demiştik? Osmanlı zamanında, Osmanlı zamanında maalesef arkadaşlar beş yüz sene Türk, Türklük ötelenmiştir. Yok sayılmıştır. Hor görülmüştür. Bu bilinçli olarak yapılmıştır. Bilinçli olarak yapılmıştır. İşte bu insanlar, bu insanlar sayesinde on dokuzuncu yüzyılda başlayan yenilikçi akım, yenilikçi akım. Unutmayın, bilim, bilim, akıl, bilim getiren insanlar da bunlar. Hepsi. Bugün onlardan bir tanesi olan kişi tanıyacağız. Kişi tanıyacağız. Türkçülüğün öncülerinden olan Ali Suavi. Ali Suavi Bey'i tanıyacağız. sekiz Aralık bin sekiz yüz otuz dokuzda İstanbul'da doğmuştur. yirmi Mayıs bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında ölmüştür Ali Suavi Bey. Osmanlı düşünürü, Osmanlı düşünürü ve yazarıdır. Osmanlı düşünürü ve yazarıdır. Türkçülük, Türkçülük fikrinin ilk eylemcisi olarak kabul edilir. Bakın. İkinci Abdülhamit'e karşı, İkinci Abdülhamit'e karşı düzenlediği başarısız bir darbe girişimi ile bilinen bir tarihi kişiliktir. Bir tarihi kişiliktir. Osmanlı Devleti'nin siyasi, sosyal sıkıntılarına, sıkıntılarına çözüm bulmak için kafa yormuş Türkçü, Turancı birisidir. Türkçü, Turancı birisidir. Tekrar okuyoruz Ali Suavi Bey. Bakın bunlar çok önemli. Çok çok önemli. sekiz Aralık, sekiz Aralık bin sekiz yüz otuz dokuzda İstanbul'da doğmuştur. yirmi, yirmi Mayıs bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında ölmüştür. Osmanlı düşünür ve yazarıdır. Türkçülük fikrinin ilk eylemcisi, eylemcisi olarak kabul edilir. İkinci Abdülhamit'e karşı, İkinci Abdülhamit'e karşı düzenlediği başarısız darbe girişimi ile bilinen bir tarihi kişiliktir. Osmanlı Devleti'nin siyasi, sosyal sıkıntılarına çözüm bulmak için kafa yormuş Türkçü, Turancı birisidir. Türkçü, Turancı birisidir.
Ve bu görüşleri, Türkçü Turancı görüşleri savunmuştur. Savunmuştur. Sultan Ab- Sultan Abdülaziz döneminde genç Osmanlılar, Sultan Abdülaziz döneminde genç Osmanlılar ile birlikte Paris ve Londra'da bulundu. Paris ve Londra'da bulundu. Hükümet aleyhine, hükümet aleyhine yazılar yazdı. Gazete çıkardı. Gazete çıkardı. Abdülhamit döneminde, Abdülhamit döneminde yurda dönmüş, yurda dönmüş bir süre, bir süre Galatasaray, Galatasaray Sultanisi müdürlüğünü yapmıştır. Galatasaray, Galatasaray Sultanisi müdürlüğünü yapmıştır. Bu bu görevden alındıktan sonra işsiz olduğu sırada, işsiz olduğu sırada örgütlediği, örgütlediği birkaç yüz kişi ile birkaç yüz kişi ile Çırağan Sarayı'na, Çırağan Sarayı'na sarayını basarak beşinci Murad'ı tahta geçirmek istemiştir. beşinci Murad'ı tahta geçirmek istemiştir. Türkçü, Turancı görüşleri savunmuştur. Sultan Abdülaziz döneminde genç Osmanlılar ile birlikte ile birlikte Paris ve Londra'da bulundu. Hükümet, hükümet aleyhine yazılar yazdı. Gazete çıkardı. Abdülhamit döneminde yurda dönmüş bir süre Galatasaray Sultanisi müdürlüğünü yapmıştır. Bu görevden alındıktan sonra işsiz olduğu sırada örgütlediği birkaç yüz kişi ile Çırağan Sarayı'nı basarak beşinci Murad'ı tahta geçirmek istemiştir. İşte bu girişimi, bu girişimi sırasında sırasında yedi sekiz Hasan Paşa tarafından yedi sekiz Hasan Paşa tarafından başına aldığı sopa darbesiyle öldü. Ölmüştür. Sopa darbesi, sopa darbesiyle öldü. Ali Suavi Fransız filozoflardan Fransız filozoflardan büyük oranda etkilenmişti. Paris'te La, La République adında bir gazete çıkartmıştı. Çıkartmıştı. Bu gazetede halk topluluklarının halk topluluklarının bir araya gelerek taleplerini hükümete özgürce sunabil, sunabileceklerini sunabil, sunabilecekleri sunabilecekleri bir sistem tasvir etmişti. Ve dinde ve dinde reform yapılması gerektiğini ve hutbenin ve hutbenin Türkçe olmasını ısrarla savunmuştur. Israrla savunmuştur. Bu kısmı daha okuyoruz. Bu girişimin sırasında yedi sekiz Hasan Paşa tarafından başına aldığı sopa darbesiyle öldü. Yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında. Ee, Ali Suavi Fransız filozoflardan büyük oranda etkilenmişti. Paris'te, Paris'te La République adında bir gazete çıkartmıştı. Bu gazetede halk topluluklarının bir araya gelerek taleplerini hükümete özgürce sunabil, sunabilecekleri bir sistem tasvir etmişti. Ve dinde ve dinde reform yapılmasını gerektiğini ve hutbenin hutbenin Türkçe olmasını ısrarla savunmuştur bu Türkçü Turancı Ali Suavi Bey. Ali Suavi Bey.
Işıklar içinde yatsın Ali Suavi Bey. İşte Türkçülüğün öncülerindendir arkadaşlar. Unutmayın bu insanlar Ali Suavi Bey. Ben Ali Suavi Bey'i e, özellikle Fransız kütüphanesinde arşivlerde araştırırken, arşivlerde araştırırken arkadaşlar bazı yerlerde, çünkü e, bu arşivlerde inanılmaz kitaplar var. Bakıyorum yani Türkiye'den gelip de o zamanlar burada yazı yazan insan var mı diyorum bu tarih, Türk tarihi hakkında. Türk tarihi hakkında e, ben birkaç yerde Ali Suavi'ye rastladım yani. Rastladım ki gelip burada tarih kongrelerine katılıyor Paris'te. Tarih kongrelerine katılıyor ve Türkçülüğü yani Türkçülüğü anlatıyor. Ee, özellikle e, Seyhun, Ceyhun, Ceyhun nehirlerinin Seyhun ve Ceyhun nehirlerinin Orta Asya'daki bunların hepsinin özünün ne olduğunu anlatan kişidir. Batı'da anlatan kişidir. Teker teker. O zaman herkes arkadaşlar kanıt koymak zorunda yani. Kaynak koymak zorunda. İşte Ali Suavi Bey burada o tarih kongrelerine katılan insanlardan bir tanesidir yani. İşte bin sekiz yüz yetmiş beşlerde, bin sekiz yüz yetmiş altılarda ve gazete çıkartmıştır Fransa'da. Ve Türkçülüğün öncülerindendir. Öncülerindendir. Bu insanlar arkadaşlar şunu söyleyeyim. Dedim ya, bize çok şey katmışlardır. Bize inanılmaz şeyler katmışlardır. Gelip burada batıya, dedim ya, yani bunların çok dilli olması, çok dil öğrenmeleri, bir de bak nasıl bir azim var bu insanlarda yani. Çünkü Osmanlı'nın geri kalmış olduğunu görüyorlardı bu insanlar yani. Geri kalmış olduğunu görüyorlardı. Her şeyin bilim olduğunu, bilim olduğunu ve bu da öze dönme, Osmanlı'nın özüne dönmesi gerektiğini anlatan insanlardı. Özü neydi Osmanlı'nın? Türk, Türk, Türk. Temel olan Türkçülüğe dönmesi lazımdı yani. Bunu anlatan insanlardı bunlar. Dedik ya hep horlanmıştık, hep horlanmıştık. Türk hep horlanmıştı yani. Aşağılanmıştı. İşte bu insanlar hayatlarıyla ödediler bazen. Dedim ya bunların hiçbir zaman bu insanlar hayatta hiçbir zaman menfaat peşinde koşmadılar. Koşmadılar. İdealist insanlardı bunlar. İdealist. Görüyorlardı yani. Görüyorlardı neden geri kaldığımızı. Neden beş yüz sene, yani dört yüz beş yüz sene Türk'ün yok sayıldı. Gören insanlardı bunlar işte. İnsanlardı. Bu insanlar her zaman yüreğimize yaşar arkadaşlar. Ya çocuklarımızın çok kitapları vardır beyler. Arkadaşlar bunları alın. Yani detaylı bilgiler vardır Ali Suavi hakkında. Ben kısa kısa geçiyorum bu insanları. Geçiyorum sizler. Hatırlatıyorum ya. Hatırlatıyorum. Bunları belleğe yerleştiriyoruz. Belleğe çok önemli. Çok çok önemli. Çünkü bu insanlar olmasaydı bak arkadaşlar, bu insan olmasaydı, bunlardan sonra gelen insanlar bunların bildiğini almasaydı Türklük diye bir şey kalmazdı ya. Anadolu'da Türklük diye bir şey kalmazdı. Unutmayın. Unutmayın. Bu ta, bu ta Ulu Önder Atatürk'e kadar gelmişti ya. Unutmayın bunu.
Bunlar çok önemli. Bunlar çok önemli. Bugün dedim ya işte Ali Suavi konuşalım, konuşalım, anlatalım. Bileceğiz arkadaşlar, bileceğiz. Bunlar büyük değerlerdir. Çok büyük değerlerdir ama dedim ya son ee, nereden baksanız kırk elli sene beri konuşturmaz. Konuşmazlar Ali Suavi Beyleri. Anlatmazlar televizyonlarda. Göstermezler. Göstermezler. Çok büyük katkılar yapmıştır bu insanlar yani. Çok büyük, çok isim, bana göre bu insanların hepsi isimsiz kahramanlardır. Hepsi isimsiz kahramanlardır yani. Bileceğiz bunları, bileceğiz arkadaşlar. Ve her zaman söylediğimi söylüyorum. Yeni gelin, yeni gelen nesilleri öğreteceğiz bunları. Öğrensinler, öğrensinler. Bakın bu insanlar neler çekmişler. Türklük için, Turan için neler yapmışlar. Arkadaşlar bir de o, o çağı düşün ya. O çağı, o zaman düşün işte. Ve bu insanlar her zaman takip edilmiştir. Her zaman takip edilmiştir. Baskılar görmüşlerdir. Baskılar görmüşler ama yılmamışlardır. Asla, asla yılmamışlardır. Asla yılmamışlardır. Hep dedim ya bilimi, akıl ve bilimi göstermişlerdir yani. Ve Türkçülüğü her zaman ayağa kaldırmışlardır. Ayağa kaldırmışlardır. Çünkü geldi kendisi Ali Suavi Bey. Buradaki tarih kongrelerine katıldı. Gördü. Yani Türk Turan'ın bütün uygarlıkların atası olduğunu gördü. Hepsini işte. Çünkü o zaman bütün arkeoloji kazılar çoğunluğu yapılmıştı. Dil bilimciler çözmüşlerdi. Taş yazılardan, tabletlerden, yani küniformlardan hepsi çözmüşlerdi. Bütün ne demişlerdi? Bütün uygarlıkları kuranlar, Türkler, Turanlar işte. Ali Suavi hepsini biliyordu işte. Takip ediyordu. Takip ediyordu. Bu muhteşem insan. Bu muhteşem insan. Ali Suavi Bey her zaman yüreğimizde olacak. Yüreğimizde olacak. Ve her zaman hatırlatacağız. Her zaman hatırlatacağız bu insanlarımızı. Bunlar gerçekten gerçekten isimsiz kahramanlardır. Bunu söyleyeceğim. Bunu söyleyeceğim. Ee, başka bir ulu büyüğümüzde, başka bir ulu büyüğümüzde e, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Ben buradan hepinize saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ama dedim ya bütün kitaplarına ulaşın. Varsa eserlerini bulmaya çalışın. Bu insanlarımız neler yapmış. Ben kısa kısa geçiyorum. Çünkü artık bundan sonra görev size düşüyor. Görev size düşüyor. Araştırın. Araştırın. Ee, bunlar bizim değerlerimizdir. İnsanoğlu değerleriyle yaşar. İnsanoğlu değerleriyle yaşar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Türk Turan Dünyamız. Hoşça kalın.